H D P'nin de tabii ki faktörü büyük, yani Kürt seçmenin de faktörü büyük İstanbul'da, ama H D P belli ki hani hem geçen haftaki açıklamalarına bakıyoruz hem bugünkü açıklamalarına bakıyoruz. İşte yeni sözcüleri Ayşegül Doğan da ifade etti. otuz bir Mart'taki yerel seçimlerde kendi adaylarımızla girme eğilimi ortaya çıktı dediler. Bu konuda onlar da kararlı görünüyorlar. Şimdi bunu nasıl okumak gerekir? Şimdi iki bakış açısı var Erol Bey, sizinle başlayalım isterim. Kimileri diyor ki mesela genel seçim süreci için keşke H D P'de, o zamanlar H D P diyorduk, adayını çıkarsaydı.
Hmm.
O zaman Millet İttifakı için tabii ki yine işbirlikleri olabilirdi ama adayını çıkarsaydı işte o tarz e, videolar vesaire yapılmazdı. Bu ayrı bir görüş. Bir diğer faktör de şu ki e, şeffaf olarak bir adım atılmalı, e, bir şekilde işbirliği yapılmalı yerel seçimlerde kazandırılabilmesi için. Ama yine bu işte AK Parti kanadında işte afişe hediye etti meselesi üzerinden bir propaganda sürecine neden olabilir. Ne diyorsunuz? Hangi görüş daha doğrudur, daha mantıklıdır? Bir de H D P'nin kendi adayını çıkarması İstanbul'da da mesela bugün Ahmet Türk'ün ismini duydum. H D P Ahmet Türk'e aday çıkarabilir diye.
Hı hı.
Tabii bilmiyoruz kesinleşir mi? Dengeleri nasıl etkiler?
Yani şimdi e, dikkat ederseniz zaten partinin açıklaması tam net bir açıklama değil. E, şöyle söyleyeyim, hatta Ayşegül'ün e, açıklamasında yanlış yorumladılar diye düşünüyorum basında ya da sosyal medyada okuduğum kadarıyla.
Hı hı. Nasıl yorumlanması yan, daha doğru?
Şimdi yani şöyle söyleyeyim, bir iki sebep var. Bir, bir, bir tanesi şu, e, gerçekten de Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve daha doğrusu işte Millet İttifakı'na verdiği destek sonucunda e, karşılıksız bir destekti bu. Fakat e, hani karşılıksız evet de yani mesela ne bileyim ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun mesela İzmir'deki e, baskın bir il binasına girip de genç bir üyemizin öldürülmesi akabinde mesela bir ziyaret edilebilirdi. Onu bile yapmadı Kılıçdaroğlu. Yani daha doğrusu şunu kastediyorum. E, tabanında, H D P, H D P'nin tabanında e, genel duygu ya bırakalım ne halleri varsa görsünler duygusu.
Hı hı.
Yani AK Parti, C H P, İYİ Parti neyse e, halletsinler kendi aralarında. Ee, ki bu, bu görüşün arkasında da kayyum olma ihtimali olsa da yine de işte Kürtlerin yoğun yaşadığı bölgelerde belediyeleri almayı hedefleyecekler vesaire. Fakat ben E, bu açıklamayı biraz şeye yordum doğrusu. E, şimdi bu özellikle son seçimlerde e, genel merkezin tavrının milletvekili e, adaylarının seçilmesinde millet, e, genel merkezin tavrının e, hatalı olduğunu söyleyen toplantılar e, yapılmıştı şeyden sonra ve e, o toplantılarda e, katılımcıların çoğunun e, partimizin hatalı davrandığını e, söylemişti. E, ki bu da yani kendilerine sorulmamış olmasına itirazdı bu bir bakıma. Şimdi o bakımdan biraz daha temkinli bir dil kullanılıyor doğal olarak. Yani e, bütün yerellerde biz kendi adaylarımızı çıkarmayı da düşünüyoruz diyorlar.
Hı hı.
Ama ben e, doğrusunu isterseniz tanıdığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla e, yani e, ihtiyaç hissedildiğinde ki hissedilecektir özellikle büyük şehirlerde e, parti konuşmaya ve görüşmeye açık olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, ama e, tabanın da ne halleri varsa görsün tavrının da baskısı altında olduğunu söyleyeyim partinin. E, ama bir reel siyaset var sonuç olarak baktığımızda, e, bir de tabii ideolojik tutumlar var. Ve burada e, ideolojik olarak ifade edilmiş olduğu bir bakıma e, pozisyonumuz, yani e, partinin pozisyonu. Fakat ben e, görüşmelerin kapatıldığı anlamına gelen bir cümle sarf edilmediğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, dolayısıyla da kimle kim görüşmek isterse, e, yani Kürtlerin İstanbul'da özellikle büyükşehirde e, seçimlerde e, Kürtlerin oyunu isteyen kim olursa onlarla görüşmeyi de e, düşünen, düşünebileceğini ben şahsen düşünüyorum.
Evet.
Ama henüz o öyle bir noktaya gelinmediği için ilk açıklamalar bu, bu türden oldu. Yani ben e, her şeye rağmen demokrasiden yana olan e, adayların yanında e, H D P'nin yer alabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle büyükşehir seçimlerinde.
Hı hı.
E, dolayısıyla da o karşılık olarak da tabii e, bu insanların e, bu meseleyi konuşabilir olması en azından gerekiyor. Yani Türkiye'nin bir Kürt meselesi olduğunu, Türkiye'nin bir Alevi meselesi olduğunu ve bunların çözülmesi gerektiğini, çözülmesinde yolunun demokrasinin geliştirilmesinde yattığını söyleyecek.
Sanırım bunu söylüyorlar da hani uygulama biraz daha
E, bunu bile söyleyemiyorlar. Ben yani ben mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel eleştirilerimden bir tanesi budur. Yani açık açık söyleyin yani.
Kürtler daha az eşittir dedi mesela Özgür Özel.
Yani yirmi otuz milyon insan var burada yani.
Aleviler daha az eşittir dedi. O bile eleştirildi.
Ne, ya bu hiç mi konuşmayacağız bunları yani? Dolayısıyla da yani e, tırnak içinde söylüyorum, e, Türkiye'yi yöneten siyasi elitler ya da işte yönetiminde e, etkili olacak siyasi elitler Türkiye'nin bugününden öte e, geleceğinin e, aynasında bugüne bakarak karar vermeleri lazım. Yani Mehmet Bey de söyledi, Bahattin Bey de söyledi. Yani e, gerçekten norm olarak Batı'nın e, demokratik ülkelerinde kabul görmüş bazı normların e, çalışmadığı bir ülke olmaması lazım bu ülkenin.
Hı hı.
Dolayısıyla da bunların konuşulabilmesinin sağlanması lazım.
Hı hı.
Ee, eğer bunları yapamazsak zaten ben de Bahattin Bey gibi düşünüyorum. Yani sonumuz gerçekten e, tam bir orta e, e, ne derler, Orta Doğu ülkesi olacağız.
Hayrola.
Pakistan da olabiliriz belki, yani o da olabilir.
Kimileri de onu istiyor herhalde zaten
E
Olabilir.
yani.
istiyorlardı herhalde yani.
Evet.